Hoş geldiniz. Bir video çekeceğiz şimdi. Konuyu Neriman da bilmiyor. Böyle mukbang, soru cevap, işte vlog hepsi karma karışık olacak. Neriman şimdi yemek yapıyor. Şimdi yemeği yapana kadar video biterse mukbang olmayacak. Bitmezse mukbang olacak.
Aşkım bu ne böyle alttan şişman çıkıyorum ben.
Nereden zayıf çıkıyorsun aşkım? Buraya koyalım.
Beni bu videoda zayıflatabilir misin? Aşkım örtü çıkıyor böyle de.
Aşkım.
Şuraya koysak mesela.
Olmaz. Şuraya mı?
Şuraya.
Şuraya mı?
Evet.
Allah. Buranın da ışığı kötü gibi. Telefon nerede?
Aç.
Lan bu sadece telefonu kaybettim orada. Şimdi.
Şöyle kötü ama hala şişman çıkıyor.
Aa, çok güzelmiş.
Ben zaten aşkım bu işte bayağı iyiyim de.
Ben geçen Instagram'da ama gözükmüyorum hayatım.
Bir saniye. Bir saniye.
Bu kadar hareket etme. Kesmeyeceğiz ya videoyu.
Dur dur 30 saniye daha ver bana. Eğdiğimiz için oluyor. Niye diyorsun oğlum sen?
Allah. Allah Allah Allah. Oldu oldu oldu. Geçen ben Instagram'da bir tane story paylaştım, tamam mı? NERİMAN'a sormamı istediğiniz soruları sorun diye.
Pilav yanacak hayatım, bir saniye.
Şimdi ben soruları okuyacağım. O da cevaplayacak.
Evet.
Bir ilişkide, yani bizim ilişkimizde senin için en önemli olan şey neymiş? Zeynep sormuş.
Bana tahammül edebiliyor olma.
<laughs>
<laughs> Çünkü ben bence zor bir karakterim.
Aa, değilsin ki. Değilsin mi? Mehmet demiş ki elektrikli süpürgeyi neden getirmedin öyle?
Ha, getireceğim de unuttum kanka ya onu, kusura bakma.
<laughs> Bak yorum yapmayacağım, tamam mı bu soruya?
Evet.
Ozan'ın öncesini bildiğin halde aynı şeyleri bana yaşatır korkun yok mu senin?
Yok.
Neyse. <laughs> Ben de en çok neye tutulmuşsun?
Merhametine.
Bu çok şey değil mi ya?
Aşkım ben sen yani bak senin de göz bir pilavın içine su koyayım birazcık bekle <laughs> yanmadan.
Bu çok şey sanki ya. Bir şey bulamadım da bunu söyleyeyim gibi.
Yani şu şekilde ben zaten Ozan'la ilk göz göze geldiğimizde aramızda bir şeyler olacağını anlamışım. Ama daha sonrasında iletişime geçemedik biz. Çünkü benim ev taşıma sürecim vardı, hasta oldum, yoğundum, ev arıyordum bilmem ne. Ya o kadar şeydim ki Ozan bana Instagram'dan mesaj atmasına rağmen <laughs> ona yazmadım. Ama bir şekilde de iletişime geçmek istiyorum ve içim içimi yiyor, geçemiyorum yani, kuduruyorum bildiğiniz. Sonra benim evim taşınacak, taşıyacak insan bulamamıştık. Çağdaş'a dedim ki yani bizi tanıştıran arkadaşımıza. Ozan dedim çağırır mısın? Ozan da böyle 10 dakikada geldi. Ben dedim ki ya bırak, ben benim için geldi sanıyorum, vuracağım şimdi.
Yakınlık çünkü.
<laughs> Ozan da 10 dakikada geldi ve bana yardım etti. Bilmiyorum, bana çok iyi niyetli ve merhametli geldi. Ama yürümek için de yapmış olabilir, bilemiyorum. Ama bence Ozan iyi niyetli ve merhametli. Ya benim bu ilişkiden anladığım Ozan merhametli bir insan bence.
Çocuğum olsaydı yine de benimle bir ilişki yaşar mıydın?
Bu soruyu cevaplamak istemiyorum. Çünkü hiç kendime sormadım.
Bu arada şey, öncekilerin isimlerini okumadık ya. Serpil sormuş, Mehmet sormuş, ZZ sormuş. Sibel kaç yaşında demiş.
28 yaşındayım.
Benim hakkımda ne düşünüyormuşsun? Hangi özelliğime aşık olmuşsun?
Edep ve merhamet.
Merhamet hariç.
Sen çok orta yolu bulmaya uygun bir insansın. Yani çok iyi niyetlisin o konuda. Mesela bazen ben kuduruyorum sinirden. Boğazını sıkmak istiyorum senin. Ve sen o noktada ama sonra bak bir tartışmamızda bu verdiğim cevapları alıp bana kullanırsan sıkıntı büyür.
<laughs> Ben manipülatif bir insan mıyım aşkım?
<laughs> Sen manipülatif bir insansın. Evet. Ama şu konuda da var. Yani ben mesela sinirlenip kudursam bile, o gün senin içinden geçmiş olsam bile sen bana alıp aşkım neyin var gel otur konuşalım yapabiliyorsun ya. Bu beni çok etkiliyor. Ben bunu yapmam mesela.
Sonra sen ne yapıyorsun?
Sonrası önemli değil. O zaten soru olarak gelmemiş.
Sonra sen ne yapıyorsun? Sonra sen ne yapıyorsun?
Senin sorduğun soruları değil.
Ve <laughs> birisi şey demiş.
Sosyal medyadan gelen soruları cevaplıyorum.
Sonrasında sen ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Soru değil. Sadece çok yakışıyorsunuz ve Neriman'ın enerjisi harika. Bence de, bence de, bence de.
Aa, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben de ona aşığım. Demiş Ebru bu arada.
Sağ ol Ebru.
Ne zaman oldu sevgili olalı?
Sen cevapla bunu da.
Bu sorular sana hayatım. Ben biliyorum. Boş yere şey yapma bana. Cevapla.
Söyle.
Sorular sana. Az önce gelen soruları cevaplıyorum dedin ya. Cevapla hadi. Cevapla!
Biz kaçıncı aydayız?
Ne zaman şey ne kadar mı demiş? Ne zaman oldu sevgili olalı? Ne zaman sevgili oldunuz demeye çalışmış galiba şey.
1 Şubat'ta sevgili olduk.
Semra.
9 aydır da beraberiz.
Evlenmek ister misin?
Evet isterim ama bunun bence daha da zamanı olduğunu düşünüyorum ben.
Demiş Zeynep bu arada.
Teşekkürler Zeynep. Zeynep'ciğim çok severim.
Son olarak da başka bir Zeynep, pardon Deniz'miş o.
Sağ ol Deniz'ciğim.
Şu an Zeynep de şey demiş, mesleği ne?
Turizmciyim hayatım.
Çok da uzatmayın o zaman.
Turizmle uğraşıyorum. Turizm işiyle uğraşıyorum. Bir de kendi küçük bir reklam şirketim var. Ortamla beraber orayı yürütüyoruz bir yandan da. Evet. Başka soru?
Başka soruya gerek yok. 5 dakika oldu video. Yüklemesi zor olur.
Short mu çektik biz bunu?
5 dakika işte aşkım. İşte böyle böyle videolar çekmeyi planlıyorum ben.
İyi.
Neriman çok öyle planlamıyor ama.
Ozan planlıyor.
Şeyden mesela bak ben bunu Instagram'dan TikTok'tan duyurmuyorum videoları. Bir süre duyurmayı düşünmüyorum. İzlenmelere, işte gelen yorumlara, beğenilere falan bakacağım. Ondan sonra duruma göre hareket edeceğiz. Takip ettiğinizi zannetmiyorum ama takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.